Birkaç ay sonra ise Türk milletinin her ferdi gibi kendilerini çok daha derinden etkileyecek büyük bir üzüntüyle sarsılacaklardır. Milli mücadelenin başkomutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Kemal Atatürk'ün hastalandığı haberleri bin dokuz yüz otuz sekizin Ocak ayından beri halk arasında konuşulur olmuştu. Temmuz ayına gelindiğinde ise etkisini artıran hastalık Dolmabahçe Sarayı'ndan hiç çıkmamacasına yatağa mahkum etmişti atayı. Semtlerindeki sarayda hastalıkla mücadele eden atalarının sağlığıyla ilgili haberleri, yapılan resmi açıklamaları endişeyle takip ediyordu Beşiktaşlılar. Hayatı boyunca giriştiği her mücadeleden galip çıkan bu muzaffer komutanın hastalığa karşı verdiği mücadeleden de galip çıkmasına dua ediyorlardı. Atanın iyileşmesi, her yıl olduğu gibi bu yılda Cumhuriyet Bayramı törenlerinde ulusa seslenmesi, Türk halkının ortak bir beklentisi haline dönüşmüştü adeta. Ancak beklentilerin, dileklerin, duaların aksine gelişiyordu her şey. Ajanslar hastalığın kritik günlerine gelindiğini, büyük komutanın zaman zaman komaya girdiğini duyuruyordu bir süredir. Dolmabahçe Sarayı giriş kapısında sürekli bir hareketlilik göze çarpıyor, atanın başucundaki nöbetlerini her iki saatte bir arkadaşlarına devreden doktorların yaşadıkları çaresizlik artık yüzlerinden okunuyordu. sekiz Kasım akşamı Anadolu Ajansı'nın bugün saat on sekiz otuzda hastalık birdenbire normal seyrinden çıkarak şiddetlenmiş ve sıhhi vaziyetleri yeniden ciddiyet kesbetmiştir şeklindeki açıklamasıyla başlayan bekleyiş sadece endişeli değil, son derece hüzünlü bir bekleyiştir bundan böyle. dokuz Kasım akşamının resmi tebliği ise uzun zamandır kabul etmek istemedikleri bir gerçeği, atalarını kaybetmekte oldukları gerçeğini tüm ulusa ilan etmektedir adeta. Saat yirmiden itibaren dalgınlık artmıştır. Umumi ahval vehamete doğru seyretmektedir. Ertesi gün sabah saatlerinde Dolmabahçe Sarayı'ndan yapılan tek cümlelik açıklama bir ulusu bütünüyle gözyaşına boğar. Saat dokuzu beş geçe büyük şefimiz derin koma içinde terki hayat etmişlerdir.